Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Siemens'in İsensoric e, model e, yıkamalı ve kurutmalı çama- çamaşır makinesinden bahsedeceğim. E, çamaşır çamaşır makinemizin söylediğim gibi hem yıkama hem kurutma özelliği me- mevcut. E, çamaşır makinesi dokuz kilogram e, yıkama kapasitesine sahip bir e, üründür. E, makina A plus plus elektrik tüketimine sahip ve yıllık iki yüz elli dokuz kilowattlık bir enerji tüketimine sahip ve makinamız altmış dört e, desibellik bir ses ile e, piyasadaki diğer yıkama ve kurutma özelliğine sahip çamaşır makinelerine göre oldukça sessiz bir çamaşır makinesidir. Ayrıca çamaşır makinemiz dakikada iki yüz seksen devirlik bir döngü ile size daha hızlı bir e, yıkama yapmanızı sağlıyor. Şimdi e, makineyi incelemeye başladığımız zaman önce şu yukarıdaki programlardan başlayalım. Gördüğümüz gibi e, makinamızda e, oldukça çok program var. Bu programın içinde gördüğünüz gibi ekstra kuru, e, dolap kuruluğu, ütü kuruluğu, e, gömlek ve bu bluzlarınız için daha hassas e, kurutma yapmasını sağlayan program. Ayrıca e, çok acil bir işiniz varsa süper kısada kırk dakikada da çamaşırlarınızı kurumuş olarak almanızı sağlıyor. Ayrıca yünlü e, ürünlerin bildiğiniz gibi çok hassas olduğu için yünlüler için ekstra bir e, kurutma özelliği var ve aynı zamanda iç, iç giyimleriniz için de özel bir yıkama ve kurutma kısmı da mevcut. Ayrıca çamaşırlarınızın e, kötü koku olduğunu hissettiğiniz zaman e, havalandırma e, yapmak suretiyle ürünlerin, yani çamaşırlarınızdaki kötü kokuların da ortadan kaldırılmasını sağlayabilirsiniz. E, makinamız e, dokunmatik ekrana sahip ve yapmak istediğiniz ayarları ekrana dokunmak suretiyle e, süresini, sıkmasını, durdurmasını, başlatmasını bu ekran ile yapabilirsiniz. Şimdi makinamızın içine geldiğimiz zaman oldukça büyük bir dış kapağa sahip. Kapağı yandaki kulptan açabiliyoruz. Açtığımız zaman gördüğünüz gibi gerçekten çok büyük bir iç hacme sahip. Ee, ayrıca bildiğiniz gibi bütün kurutma makinelerinin en temel özelliği makinelerin üstündeki, yani çamaşırın üstündeki havları, e, kıl, tüy gibi ürünlerin makineden, yani hem çamaşırdan hem de makineden e, e, uzaklaştırılması lazım. Makinenin şu kısımdaki e, hav, tüy, kıl toplama e, aparatı oldukça geniş bir hacme sahip. E, çamaşırlarınızı e, yıkama işlemi yaptıktan sonra kurutmaya geçtiğiniz zaman bu alan içinde çamaşırlarınızdaki hav, tüy, kıl gibi e, istemediğiniz e, maddeler bu e, filtre içinde depolanıyor ve siz bunu her kullanımdan sonra çık çıkartıp içini güzelce temizlediğiniz zaman, sonra geri yerine taktığınız zaman inşallah e, çamaşırlarınızda bir daha kıl, tüy, hav gibi istenmeyen e, maddeler ya da istenmeyen şeyler e, görmemiş olacaksınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Siemens'in isensoric e, modeli olan e, çift işlemli hem yıkama hem kurutma özelliğine sahip e, çamaşır makinesini e, inceledik. İnşallah incelemeden memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.